Bir milyon beş yüz.
Hayır.
Üç milyon.
Aşağı in.
iki bin yüz.
On milyon kaç lira?
Çık.
Yüz milyon mu yiyeceğim?
elli iki, elli üç,
Çık. Çık.
elli saat.
Çık.
Kim kaldı Allah?
altı yüz elli santim.
Aşağı.
beş yüz bin santim.
Aşağı.
Ah beş yüz bin dedim.
Başla.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de bu hafta vlog çekmeyelim dedik.
Bam! Selamun aleyküm.
Bu hafta bir cuma gününü, bugünü oyunla kapatalım dedik. Ve çok iyi
Yine güneş battı, hava soğudu. Biz soğuk sudan iş yapacağız. Her zamanki gibi.
suyla ilgili havuzumuz, yapay bir havuz yaptık. Ne yapacağız şimdi? Çok denedim olmadı. Yarışmamızın ismi Çok Denedim Olmadı.
Şansım dedim olmadı.
Çok denedim olmadı.
Denedim olmadı. Ha.
Koysak bu.
Yapmış olduğumuz buzlar. Bunları doğru yapacağız.
Arkadaşlar bakın hakiki buz bak.
Havuza,
Şike hike yok.
Sekiz senedir bunları donduruyoruz.
havuz, havuzumuza atacağız buzları. Buzları havuzumuza atacağız.
Cos edecek.
Evet. Sırayla sorular sorulacak.
Bu benim.
Soruyu bilemeyen havuzda kalmaya devam edecek. Ve her yanlış cevapta tabii ki de en
Ben hastayım arkadaşlar.
Hayır.
en zevkli olanı ver bana. En zevk
Bu benim.
Yine Zeynep'te.
en zevk en zevkli olanı Zeynep yapacak. Kafaya vurma.
Ya hayır ya hayır ya.
Oğlum vurma bizim kafasına. Deli benim kafama vur, o vur.
Ya az önce de vurdun ya. Oh! Ya. Bu benim.
Çok eğlenceli ve çok güzel bir video. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, şu videoda bol bol
Dondum anası.
Arkadaşlar like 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 atın.
Like atmayı unutmayın.
bol bol like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda da desteklerinizi bekliyoruz.
Sana bir şey diyeyim mi? Video bittikten sonra ben bunu alıp gideceğim.
Şimdiden hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Bu benim artık.
Ve artık oyuna geçebiliriz.
Dur, geçmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Buyurun.
Ne mi yapıyorum? Dur dur.
Mustafa. Nasıl?
Ben de donmak üzereyim.
Evet, oyunumuza başlayacağız inşallah, tabii durursa bunlar. İlk soruya geçiyorum. İlk yarışmacımızı belirlediniz galiba.
Evet, ilk yarışmacı Mustafa.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Merhabalar, işte ben Mustafa Dava Fırıncı, on dokuz yaşındayım falan filan pişman.
Sen bir sayıyla, belirlediğin kafandaki sayıyla başlayacağım. Ben aşağı ya da yukarı diyeceğim. Sayıyı bulana kadar devam edeceğiz bu şekilde.
Tek atacağım şimdi.
Tamam.
O biraz daha.
Başlıyorum.
Ama tam şuraya gelsin.
Türkiye'de ortalama günlük kaç bardak çay tüketilir?
Günlük kaç baş bardak mı? Şimdi ben günde beş bardak içsem. <laughs> Bak onu tutma, huylanayım diyeyim sana.
Tamam hadi hadi hadi.
Dur da.
Hadi tamam bırak.
Dur. Bak bak.
Söyle. Söyle.
Oğlum bak. Ya bak.
Aa, tamam söyle.
Tamam tamam söyle.
Vallahi yapmam, vallahi yapmam.
Ama ya hadi.
Şundan huylanırım.
Dur.
Yapmayın şunu bak.
Tamam dur.
Oğlum bu işin esprisi söyle.
Dur bırak.
Başladı ya.
Esprisini giderim senin ha.
Bak dur.
Oğlum
Mustafa.
Ya.
kulağıma su geçti lan.
Şey.
Mustafa hiç kimseye tepki veremezsin.
Oğlum.
Kal.
on beş bin, on beş bin, yirmi bin.
Hayır.
Ya buraya gel vuracağım.
Hayır.
Yukarı aşağı de.
Aşağı aşağı aşağı.
Aşağı mı?
Ha buraya gel.
Bin.
Ha buraya yaklaş.
Hayır.
La buraya gel.
İki bin.
Yukarı yukarı çok git. Çok git.
Yanlış baktım.
Oh, beş bin.
Çık çık.
sekiz bin.
Çık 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 çık.
On bin, yirmi bin.
Çık çık çık.
<laughs> On beş bin.
Yukarı. Yukarı.
Yirmi bin.
Yukarı.
Yirmi beş.
Yukarı.
Otuz.
Çok çık.
Otuz.
Ya ama yaklaş ben vurayım.
Otuz beş.
Çık.
Kırk beş.
Çık.
Elli.
Binleri çık, binleri çık.
Yüz bin mi?
Çık çık.
Bir milyon.
Bir milyon.
Geç.
İki milyon.
Hayır.
Bir beş yüz ya.
Hayır.
Tutma. Ya tutma. İki milyon beş yüz.
Hayır.
Üç milyon.
Çık çık.
Altı milyon.
<laughs> Hayır.
Yedi milyon. Yeter. Yeter yeter.
Mustafa çık.
Bırak tamam bırak bırak.
Sekiz milyon.
Bırak.
Çık çık çık.
Sıla yüz milyon.
Dokuz milyon.
Çık.
On milyon kaç insanı?
Çık.
Yüz milyon mu yiyeceğiyle?
Hayır.
İki yüz elli milyon.
Aşağı.
İki yüz milyon.
Hayır.
İki yüz elli beş milyon.
Aşağı.
İki, iki yüz. İki yüz.
Söyle. Dur Bilal yapma dur.
<laughs> İki yüz kırk beş milyon.
Hayır. İn. Aşağı.
İki yüz kırk milyon.
Evet doğru.
Ya!
Bilal gir.
Aa becer ben gelsin
Gir Bilal.
Gir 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 gir
Bilal
gelsin hadi.
gir gir ben anlamam.
gir, Bilal gir, Bilal gir.
Lan sizden korkak.
Telefon nerede?
Ne oldu?
Ay içerisi de sıcakmış.
Hadi hadi gel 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 sen de.
Sen gir sen gir hadi.
Hazır mısın?
Hadi başlıyoruz hadi.
Bilal başlıyorum. Soruyorum ilk soruyu.
Geri gel geri.
Sultan Murat Yaylası kaç rakımdır?
Kaç rakım?
iki bin.
Çık.
Üç bin.
Hayır aşağı in. Aşağı in.
iki bin beş yüz.
Hayır aşağı in.
iki bin dört yüz.
Aşağı in.
iki bin yüz.
Evet doğru.
Oo, iki bin yüz.
Aman biz ya.
Bu suyu boşaltma zorla doldurduk onu.
Dur. Dur.
İş, az dön işte yıkama yapayım dur. Ha Resul abi bin.
Baba. Doldum ya.
<laughs>
Ver şunu bana.
Ben vaz mı geçsem?
Hadi hadi.
Oğlum var ya şişe bunun kafasında mı böyle sekme seker.
Bin.
Ama neden ben?
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Dur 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 dur. Oh! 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 Dondu.
Öteki hortuma geç, öteki hortuma geç.
Durdum dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Hayır hayır. Hayır hayır. Lan durun daha başla.
Fazla dönme
Tamam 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 tamam.
Dur tamam başla.
işte yıkama yapacağım.
<laughs> Başlıyorum.
Tamam başlama dur.
Soruyorum sorumu.
Dur.
Geri gel.
Dünyanın en uzun köpeği kaç santimdir? <laughs>
Ne? Ne dedin ne?
Ya üf.
Geri gel, geri gel.
Duymadım. Dur dur. Dur.
Dünyanın en uzun köpeği kaç santimdir?
Ben bilirim.
Ka santim mi metre olarak söylesem?
Santim.
Metreye vur.
yüz elli santim.
Çık.
on bin santim.
Yok aşağı in.
bin santim.
Oha o kadar da değil.
Hayır aşağı.
bin elli.
Hayır aşağı aşağı.
altmış santim.
Yukarı.
yüz elli santim.
Yukarı.
bin santim.
Yok aşağı.
altı yüz elli santim.
Aşağı.
beş yüz bin santim.
Aşağı.
Ah beş yüz bin dedim.
beş yüz bin santim.
<laughs> Bak vurma kafam. Kafam kırdı. Dur.
Ama bak bak.
İn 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 in.
Dur.
Bak nasıl peki bak.
Dur.
İn.
Kaçtaydım en son?
beş yüz bin dedim, beş yüz bin.
Ya söyle.
Şey yedi yüz elli.
İn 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 in.
altı yüz elli.
Ya oğlum çok değilsin ya.
İn in.
beş yüz.
İn.
iki yüz elli.
Ç- İn in.
iki yüz.
İn. Yukarı yukarı çık çık.
iki yüz otuz. Bir karar ver.
Çık çık.
iki yüz otuz beş.
İn.
iki yüz otuz üç.
O kadar da
İn.
iki yüz otuz iki.
değil, o kadar da değil.
Evet.
iki yüz otuz iki tamam. Dur.
<laughs>
Dur. Dondum ya.
Aa, geldiler. Elsa sağlam son, sağlam son.
Soruyorum Mustafa.
Sağlam son, haydi.
Kurtar beni anne, kurtar beni.
Soruyorum.
Ha?
En uzun yaşayan Japon balığı kaç yıl yaşamıştır?
Dur, dur. otuz,
Oğlum biz de aldım iki günde ölüyor.
Yük çık.
elli, altmış, elli, yirmi beş, kırk beş, kırk,
İn. Çık. İn. Çık.
Bay bay.
kırk iki, kırk bir, kırk üç,
Çık. Çık.
Gel buraya.
Doğru, kırk üç.
kırk üç. Çık, çık, çık.
Dur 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 gitme ama gitme ben atlayacağım.
Tamam, soruyorum.
Dur. Sessiz.
Hani şişe, hani şişe.
Dur.
Palmiye ağacının kaç çeşidi vardır?
yüz, iki yüz, üç yüz, iki yüz elli, iki yüz yetmiş beş, iki yüz otuz beş, iki yüz kırk,
Çık. Çık. İn. İn. İn in. İn. İn in çıkıyorsun.
<laughs> Adam ince hissetmiş neyse ya. Adamın beyni durdu.
iki yüz yirmi.
Dur. Dur dur vurma daha dur dur.
Doğru.
Aa!
Doğru, iki yüz yirmi.
Ya, ya oğlum ha orada adam abi hep sürekli vuru vuru durma.
Aa, Bow. Resul Bey.
<laughs> Dayanın. Kafanı. Vurdu mu kafasını?
Aa, yaptım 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 yaptım. Vurmadı vurmadı azıcık çizdi onu. Oğlum orada uçsana.
Suratı kıpkırmızı oldu yalnız.
Dur az serinlesin kafa.
Bırak lan. Dur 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 dur.
Oraya nasıl düştü?
Abi itti beni ya.
<laughs> İstemiyor şey.
Acayip öyle bir şey.
Abi kulaklarıma su doldu ya.
Dur dur.
Doldu mu? Horon et, horon et.
Ya şimdi çıkartacak kafasını ya.
Harbi doldu ya.
<laughs> Bilal sen niye zıplıyorsun?
Of.
Benim de geçireceğim.
Ah kulağım açıldı.
Tamam tamam devam ediyoruz.
Abi abone tut buradan vurayım artık.
Az dur ya. Yeni olan bağ oldu ya.
Cebinde su kalmıyor. Cebine su koyarım, cebinde su kalmıyor.
Dur.
Niye?
<laughs>
Ah söyle çabuk.
Dünyanın en kısa insanı kaç santimdir?
Ha hiçbir fark var mı? Hiçbir fark var mı?
elli santim.
Çık.
altmış santim.
Oğlum bebesi doldu,
İn.
altmış bir santim.
bebesi manyak.
İn.
on beş santim.
Hayır, çık.
Ay kırk beş santim.
Çık.
Ay elli bir.
Çık.
elli iki.
Çık.
elli üç.
Çık.
elli dört.
Doğru.
Doğru doğru.
Bir tane eksik vurdum, onu vurdum.
Çık dışarı, çık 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 çık.
Dur!
Dondum ya.
Tutma tutma abi.
Soruyorum. <laughs> Çocuğu niye ıslattınız ya?
Hadi. Ama oğlum bak. Garibim gel gel al onu içeri al.
Hayır.
Siz oyun oynuyoruz.
Ulan gülüyoruz.
Ağlama. Zeynep.
Ağlam arkadaş oğlum.
Tamam yeter hadi.
Dur.
Ay dur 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 yapma onu yapma oğlum bak. Huylanıyorum dur.
Arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beni kafamı çok fena vurdum ya.
Allah kahretsin.
Sor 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 sor.
Mustafa başlıyor.
İşte dayak.
Oğlum abriye kuş gibi yondu ha.
Biraz daha oyalayırım Mustafa soğuk su.
Mustafa.
Dur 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 oraya dur.
Mustafa. Üşüyor musun şu an?
Üşüyor musun ne demek? Titriyorum dur.
O zaman bana yönel ve soruyu dikkatli düşün.
Ne?
Dur.
Soruyorum.
Dur.
Tamam.
Gel buraya.
Sen vurma.
Soruyor.
Çevirmeye buraya ama.
Oksijen tüpüyle suda kalma rekoru kaç saattir?
Kaç saatti? Bir saat.
Geç.
İki saat.
Bilemedi dur.
Yukarı, yukarı.
Üç.
Yukarı, yukarı.
Beş.
Çık, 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 çık.
On.
Çık, çık.
Yirmi.
Çık.
Yirmi. Ah! Yirmi dört saat.
Çık.
Yirmi, kırk sekiz saat.
Çık.
Elli saat.
Çık.
Kim kaldı Allah kahretsin.
O kadar saat ne yapardı dur.
Mustafa çık.
Yüz saat.
Dur dur bilemediğinde vuracağım.
Çık.
Yüz saati de mi çık?
Çık.
Oğlum kaç kim kaldı orada öyle? <laughs> Dur, dur, dur.
Bağırma. Bağırma.
Dur ama durması lazım, ben huylandım.
Çık.
Şey, e, yüz elli saat.
İn.
Yüz yirmi saat.
Çık.
Yüz otuz saat.
Çık.
Abi bu nasıl bir
Yüz kırk.
İn.
tüple mi durdu?
Çık, çık.
Aha tümden.
Yüz kırk beş.
Abi nasıl bir tüp
Çık.
Yüz kırk altı.
vardı lan bundan?
Yüz kırk
L P
İn, in, in,
sekiz.
G'lerden mi oldu?
in, in.
Yüz kırk beş.
İn.
Yüz kırk dört.
İn.
Yüz kırk üç. Yüz kırk iki.
İn, in, in.
Yüz kırk bir.
İn, in. İn.
Yüz otuz. Yüz otuz bir, yüz otuz, yüz otuz sekiz, yüz otuz yedi, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz dört, yüz otuz iki, yüz otuz beş.
İn, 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 in. İn. Çık, çık. Evet.
Ya oğlum deminden beri diyorum.
Atma kendini oradan aşağı.
<laughs> Düşer, düşer.
Doldu kulağım ya.
Kimde sıra? Sen de sen de çık çık.
Sen de, sen de oğlum sen de ondan sonra.
Oğlum sen de sıra.
Hayır ondan sonra sen de.
Zeynep sen de sıra geç.
Ya.
Çık.
Geç geç. Oğlum benim kafam büyük vururum yarılır ha.
Çık çık. İnemem inemem. Yok inmeyelim daha yok.
Emin. Ay bebeğim. Gel dans edelim.
Yine ıslandım.
Gel dans edelim gel.
Ya bu ne ya? Ya ben niye her oyunda ya ıslanıyorum ya da başka bir şey oluyor ya. Benim için abone olun ve like atın. Ya.
Hadi gel yerine, hadi gel yerine.
Ya ben sizi ıslatacağım yeter. Ver şu zor boruyu bana ver.
Soruyorum Bilal.
Sana sana. Tamam sana ver.
Vakfıkebir Karadağ arası
Sana ver sana ver.
Abi duymuyorum
mesafe.
Dur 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 dur.
Ya
duymuyorum.
Dur.
Soru duymuyorum.
Dur.
soruyorum.
Sor.
Vakfıkebir Karadağ arası mesafe yaklaşık ne kadardır? Kilometre.
Vakfı Gebi'den Karadağ.
Evet.
on beş kilometre.
Çık. Ay dinlemedim seni. <laughs> Ben de şaşırdım yalnız. Ona ritim uydurdum ya. Ben de takıldım.
İnmiş çıkmış bir şey söyle.
Çık. Çık.
<laughs> Nereye kadar çıkıyor?
<laughs>
Diğer boruyu al.
Çıkayım mı tamam mı?
Çık. Hayır.
Çıkarım.
Hayır.
Ama çık dedi.
Hayır soruda çık yukarı.
Haydi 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 seri çabuk.
yüz
İn.
Sesli sesli sesli.
altmış dokuz
İn.
yetmiş altı Ha kırk dokuz.
İn. İn. Evet evet doğru. <laughs>
Hadi çek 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 sıra bende çek.
Kimi?
Deler adamın kafasını yürü.
Ya.
<laughs> Anlayacaklar.
Madem korkacaktınız niye oynuyorsun?
Ya. Bilal dur.
Evet dur da boşa derim da.
Ya Allah'ım ya Rabbim da ya.
Boşa mı gitsin su?
Sen misin çok çabuk kurudu. İşte şikamaya bayılıyor.
Dur dur. Bu hiç ıslanma.
Soruyorum.
Sor sor çabuk sor.
Bilal'in balkonunda bulunan taşlar kaç tanedir?
Kardeşim çok mu düşündün? yüz.
Çık.
yüz elli.
Doğru. <laughs>
Aa bildim gördün mü? <laughs>
yüz elli mi? yüz elli yok orada, ben dizdim onları ya.
Evet.
Mustafa gitti, Mustafa gitti.
Oğlum çok dolu.
Sen dizmaları Yakup. Oğlum abi.
Mustafa soruyorum.
Şunu soracağım. Hayır dur, tek bir sorum var size. Sen nesin? Ha bu nedir Allah'ını seversen, bugün daha güneş kızardı. Suya girmiyoruz. Güneş kapattı, rüzgar üstten aşağı soğuk geliyor. Biz bir de buz attık ha, girdik içine.
Bir de buz attık o.
Aman nasıl geliyor?
Hadi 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 hadi.
Beşikdüzü Of arası kaç kilometredir?
elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen beş, doksan beş.
Çık. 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 Çık çık. Çık. Çık.
Oğlum ne kadar yüz kilometre mi?
Çık.
yüz elli, yüz yirmi, yüz otuz, yüz on, yüz on, yüz on, yüz on, yüz beş,
İn. İn. İn, in, in. Çıkıyor. İn.
Yüz yedi buçuk ya.
yüz on, yüz iki,
Çi, in.
yüz bir.
Doğru.
Aaaa!
O oyun bitti arkadaşlar, kapatıyoruz. Bitti mi?
Son soru.
Çek çek çek. Zaten hep bu hep son sorular Fatih tabii.
Hayır. Hayır. Yapacağını biliyorum senin Mustafa abi.
Bunu bilirsin ya.
Oğlum.
Öyle. Hadi.
beş bin altı yüz yetmiş altı. Sor sor uşudum sor.
Tamam. <laughs> Vakfıkebir kaç köyden oluşuyor?
Alttaki suyu git.
Fuck.
Terlik verin bana.
Git git.
Oh, oh, oh.
<laughs> Söyle ben dedi.
Deli kafası. Zaten deli kafası.
Benim adım ne?
<laughs> Bilal.
Senin adın Şakir.
Hadi hadi cevap ver hadi.
Beynini bıraktım benden aşağı verin.
Ama sen bir an cevap verdin zannettim de vurdum.
Dur dur oldum.
Soru neydi? <laughs> Soru neydi diye sorduğun için. Haydi. Haydi. Sessiz.
Hadi daha bir dünya daha.
Sorayım mı bir daha?
Söyle.
Vakfıkebir'de kaç köyden oluşur Vakfıkebir?
Hadi.
yetmiş.
İn.
yüz.
İn.
İndi yüzde.
İndi yüzde Allah.
<laughs>
Oo aynen ben sizi trolledim. <laughs>
O görünüyor da.
Beynim gitti.
Az da ben
Hadi söyle.
altmış.
İn.
on beş.
Çık. <laughs>
kırk beş.
Çık.
otuz beş.
Çık diyorum, iniyorsun.
kırk beş. elli. elli.
İn.
kırk dokuz.
İn.
kırk altı buçuk.
Çık.
kırk yedi
Oğlum
kırk altı.
buçuk.
bucuk neresi lan? Hangi köy bucuk?
Oğlum bizim diyor aşağısı var.
<laughs>
Zeynep onunla çıkma oraya.
kırk altı.
Çık.
yirmi altı.
Ya çık diyorum, çık.
altmış.
İn.
otuz beş.
Çık.
kırk beş.
Çık.
kırk sekiz.
Doğru.
Hadi vur. Hadi beni bir seni. Beni bir gaza getir.
Telefonu mu çalıyor?
Vur bana. Vur vur bana.
Ay ay ay.
Beni bir gaza getir.
Evet ve yarışma sona erdi.
Bitti.
<laughs>
Buraya gel abi. Bitti mi soru?
Bitti.
Bitti, sorular bitti. Oley.
Bence hep beraber suda duralım. Gel. Sonra suda yapalım.
Aa, dur dur düştüm.
Tamam hadi dur dur geliyorum, dur dur geliyorum dur.
Sen de gel. Gel buraya gel. Mustafa Mustafa.
Gel buraya aslan. Sen kimin çocuğusun?
Ya düşersiniz.
Gel tamam gel gel.
Düşersiniz.
Gel gel. Gel tamam gel.
Sen kimin uşağısın gel.
Gel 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 gel.
Neydi lan oyunun ismi neydi?
Keyfiniz
Oyunun ismini unuttum.
Unuttum kafama vura vura.
Burası, burası şey kutuplar kardeşim.
Denedim olmadı.
Ne?
Tanıyoruz burada kutuplardayız.
Çok denedim olmadı.
Çok denedim olmadı.
Geçti soru.
Hayır.
Ah!
Dur dur.
Ah!
Dur oğlum. Oh.
Oğlum kamera var, kamera Allah'ını seviyorsanız.
Dur ses.
Olmadı dedik.
Çok çok denedim olmadı. Oyunumuzun sonuna geldik. Dur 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 oğlum. Konuş.
Dur demeyeceksin, tersini söyleyeceksin. Durma hadi duracağım.
Durma.
Hah.
Arkadaşlar çok denedim olmadı. Oyunumuzun sonuna geldik. Ya durun da bir şey konuşuyorum da durun.
Ceplerini su dolduruyorum oğlum lazım.
Bir, bir dur da adam bir şey konuşuyor, dur ya.
Ah! Ah!
Dur bir dakika. Bir, bir dakika.
Tamam dur dur dur.
Çok soğuk değil.
Ah! Ah!
Bunu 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 bunu.
Gözüm gitti gözüm. <laughs>
Dur gözü gitti çocuğumun.
Dur oğlum gözüm gitti harbi.
Oğlum burası çok dar.
Ah!
Kulağıma sıkacağım.
Çevir, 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 çevir.
Tut tut kulağını tut kulağını.
Tika kulaklarını, tika kulaklarını.
Kulağını. Tamam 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 yeter. Hadi hadi. Hadi Mustafa tut adamı dışarı. Tut adamı dışarı.
Ya hayır.
Hadi uşuma hadi hadi.
Abi kuvvet, hadi bir kuvvet. Abi kuvvet.
Hadi.
Lan nerede yok lan? Nerede yok? Arkadaşlar çok denedim olmadı. Oyunumuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğenmişseniz altta beğeni tuşuna, like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bak buraya koyarım kanalımızı. <laughs>
Yok yok buradan destek kurayım abi.
Buraya koyarım. Kanalımıza abone olma butonunu buraya koyuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de buraya bir çocuk koyacağım.
Yalnız çok soğuktu. Hocam boş suyunu geri.
Yerinde üç.